Of, oh be. Vallahi bu sefer inanıyorum Umay dönecek. Baldızlanla bir konsensüs yaptık. Bu sefer dönecek. Dönecek. Haydi oğlum oynayın lan. Hey! Çal! Vallahi hissediyorum bu sefer olacak. <laughs>
Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi?
Eğlenin lan, eğlenin ya.
Aman desinler desinler, şeker yesinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım.
Kalk gidiyoruz.
Ellerin.
<laughs> Ama senin ya ne işin var burada? Kalk lan, kalk. Kalk! Ne bakıyorsun? Önünüzü... Çıkın lan! Çık! Çık! Ne bakıyorsunuz lan? Çıkın lan buradan! Çık! Yani sen nereye geldiğinin farkında mısın? <laughs> Sen nerede olduğunu biliyor musun ha? Allah'ını seviyorsan git buradan.
Sen çıkmazsan ben de çıkmam. Buradan ya birlikte çıkacağız ya da sen gitmezsen ben de sabaha kadar burada seninle otururum.
Ne istiyorsun benden? Ha? Yetmedi mi? Hı?
Affanım. Benim güzel oğlum. Senin tedavi olman lazım.
Gel gel. Çalıştır arabayı oğlum. Hadi. Hı.
Ne oluyor lan?
Teyzemoğlu, kusuruma bakma. Bize başka çare bırakmadın.
Ana! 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 Ramos! Ramos! Seni geberteceğim. Seni, seni geberteceğim. Sen bittin lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.